Özlemin yemek tariflerine ve mutfağına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soğan ve domates dolması yapacağız. Hemen malzemelerimi söylüyorum. Yarım kilo kıyma, bir su bardağı pirinç, bir su bardağı bulgur, bir büyük soğan, maydanoz, domates, biber, karışık salça, baharatlarımız nane, pul biber, toz pul biber, karabiber ve zeytinyağı olacak. Hemen yapmaya geçiyorum. Şöyle göstereyim domateslerimi. Domateslerim için ben önceden oydum. Soğanlarımı da hazırladım. Soğanlarımı sadece bir tarafından ortasına doğru kesiyoruz. Tam ortada bırakıyoruz. Sadece tek taraf kesiyoruz. Bu taraf kalıyor. Bunu kaynar suyun içine atıyoruz şimdi. Harcımın malzemelerini katarken maalesef videoyu açmayı unutmuşum. Gösteremedim size, kusura bakmayın. Geç fark ettim.
Yemeğimiz pişmeye hazır. Önce yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra da en düşük ateşte pişireceğiz. Soğan ve domates dolmam servise hazır. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.